Soru gelmiş. E, Türk sahabeler var mıdır? Varsa kimlerdir? Bu insanlar ilk Müslümanlar mıdır? Arabistan'a Türkler gelmiş mi? T Y T sorusu olarak çıkmış. Sorunun cevabı kesin olmamakla birlikte Türk sahabeler olabilir. Aslında Türk sahabelerden ziyade Türk asıllı sahabeler olabilir. Türk asıllı olduğu düşünülen bu insanların aslında Türk olmama ihtimali de var. Veriler kısıtlı bu konuda. Bu insanların tamamının etnik kökenleri net değil. E, bu sahabelerin tamamı bölgeye köle olarak gelmiş ya da köle kökenli ebeveynlerden doğmuştur. İsimleri Arapçadır. Kuvvetle muhtemel Türkçe konuşmuyorlardı. Araplaşmışlardı. Türk kökenleri olduğu düşünülen sahabelerden bazıları hakkında konuşacak olursak Ebu Berke var. Babası Arap, annesi Türk kökenli bir cariyedir. Horasan kökenli Salim var. Bu sahabe grubu içinde en ünlüsü diyebiliriz. Savaşta bayraktarlık yapmış biri. Ayrıca Kur'an'ı ezbere biliyor. Döneminde en iyi dört Kur'an hafızından biri kendisi. Erken yaşta hayatını kaybediyor fakat. Horasan'dan geldiği düşünülse de yedinci yüzyılda Horasan'da önemli bir Türk nüfusu yok. Bölgede bazı şehirleri Türkler yönetiyor. Horasan'a ciddi Türk göçü onuncu yüzyılda başlamıştır. Horasan Türk yurdudur. Horasan'dan getirilmiş kölelerde Türk algısı var. Böyle bir önerme ile birlikte yani e, o bölgedeki etnogenez tam bilinmediği için e, Horasan'dan her gelen, yani yedinci yüzyıldan gelen birisinin Türk olma ihtimali düşüktür. Fakat savaşta e, esir alınmıştır. Eğer ordudan esir alındıysa Türktür. Çok büyük bir ihtimalle Türktür. Fakat halktan esir alındıysa, halktan köle olarak devşirildiyse Türk olma, olma ihtimali çok düşüktür. Habbab bin Eret var, başka birisi. Bu da köle kökenli. Kufe'den getirilmiş bu sahabe. Sasaniler döneminde sınır hatlarını korumak için nadir de olsa Türkler sınırlara yerleştirilmiştir. Habbab bin Eret Türktür demiyorum. Fakat e, Sasanilerin de böyle kısıtlı bir uygulaması var. Bizans-Sasani savaşları esnasında esir alınarak köle olarak satıldığı düşünülmektedir. Habbab bin Eret'in özelliği ise bölgenin en iyi kılıç ustası olmasıdır. Başka bir sahabe, Şehir bin Bazan adında bir sahabe, Türk kökenli olduğu iddia ediliyor. Fakat burada e, yani bir tutar nokta bulamıyorum ben. Hiçbir alakası yok. Türk, Türk değil bu sahabe. Fakat Yemen asıllı, soyu Yemen'i ele geçiren Sasani askerlerine dayanıyor. Hamedan kökenli Vahriz ünvanlı bir Sasani komutanı tarafından Yemen ele geçiriliyor. Vahriz ünvanını Sasani ordusundaki Deylemliler kullanıyor genelde. Deylemliler de Zazaların muhtemel atası. Dolayısıyla Bazan Fars ya da Deylemli olabilir. Fakat zayıf da olsa bir Türk olma ihtimali yok.
Yani Bazan için ilk Zaza sahabe denilse çok daha mantıklı olabilir. Yani ee, Şehir bin Bazan ilk Zaza sahabedir derseniz bu yüzde yüz doğru değildir. Doğru olmama ihtimali vardır. Fakat bahsettiğimiz diğer önermeler kadar güçlüdür ancak. O önermeler içerisinde sadece bir tane, bir nokta var. Diğer bahsettiğim sahabelerin de Türk olma ihtimalleri olmakla birlikte düşük. En yüksek ihtimal hakkında fazla bilgiye sahip olmadığımız Ebu Berke. Ebu Berke'nin babası Arap, fakat köle olan annesinin doğum adı Türkçe bir kelime. Pamuk. Annesinin doğum adı Pamuk. Yani Ebu Berke, bu arada Ebu Berke Türkçe Berke ile karıştırmayın, Arapça sonradan konulan bir isim. Ee, ses benzerliği var. Arapçada da Berke adında bir isim var. Daha doğrusu bir tabir var. O dönemin Arapçasında. Yani bizdeki Türk Altınordu hükümdarı Berke ile e, bir tutmayın o ismi. Fakat Ebu Berke'nin annesinin adının Pamuk olduğunu biliyoruz. Yani kuvvetle muhtemel annesi bir Türk cariye, köle olarak gelmiş bir şekilde. Ebu Berke yarı da olsa Türk olma ihtimali var. Türk kökenli olma ihtimali var. Ebu Berke'nin Türkçe bildiğini hiç zannetmiyorum. Araplaşmış bir Arap esasında. Fakat Türk aslı olduğunu e, düşünebiliriz. Konuyla birlikte bir noktaya daha değineyim. Bir milletten çıkan metinleri, kaynakları ve tarihi yorumlarken o milletin algısını ve bölgeleri nasıl isimlendirdiğini, nasıl kategorize ettiğini bilmek gerekir. İslam'ın ortaya çıktığı yüzyıla baktığımızda Arapların dünyasında yakından izledikleri iki güç var. Biri Sasaniler, diğeri Bizans. Kızıldeniz'in karşısında Habeşler var. Arap Yarımadası'nın güneyinde Araplardan farklı bir millet olan, farklı bir dil konuşan Yemenliler var. Araplar Türklerden haberdar. Türkleri en kuzeyde verimsiz ve soğuk topraklarda yaşayan, küçük gözlü, küçük burunlu, iyi savaşçı, iyi silah kullanan, ata binmekte mahir, fazla uzun boylu olmayan bir halk olarak tasvir ediyorlar, düşünüyorlar. Ayrıca Araplar için Fars olmayan Horasan bölgesi ve Horasan'dan gelenlerin tamamı Türk. Araplar Doğu İran halklarını oluşturan, günümüzde ölmüş Doğu İran dillerini konuşan Soğutlardan, Baktriyalılardan, Harezmlerden pek haberdar değil. Bu toplulukları Türk olarak adlandırıyorlar. Neden? Ee, Göktürkler Bizans'la ittifak kurmadan önce İran'a sürekli e, Kuzeydoğu bölgesinden saldırıyorlar. Yani Orta Asya üzerinden saldırıyorlar. Dolayısıyla ticaretle uğraşan Araplar haberler alıyor. Sasanilere e, doğudan güçlü bir halkın saldırdığından haberdarlar. Günümüzde Türkmenistan, Özbekistan'ın güneyini, Tacikistan'ı ve Afganistan'ın kuzeyini oluşturan Horasan, Soğdya, Harezm ve Toharistan'da nüfus büyük oranda Türk değil. Fakat bölgede Türk şehir devletleri kurulmuş. Daha doğrusu olan şehirleri Türkler yönetiyor ve koruyorlar. Ticaretin devamlılığı için. Bölge halkları da bundan rahatsız değiller.
Bu Türkler yerleşik hayata geçmeye başlıyorlar. Tarih derslerinde anlatılanın aksine Türkler tarım yapmak için ilk defa Uygurlar döneminde yerleşik hayata geçmemişlerdir. Türkler ticaretten gelen geliri kontrol etmek için Soğd, Harezm, Bakriye coğrafyasındaki şehirleri korumak amacıyla yerleşik hayata geçmiştir. Bu bölgedeki yerel Türk yöneticiler Göktürklerin onayıyla Göktürklere resmiyette bağlı, fiiliyatta bağımsız devletler, devletçikler kurmuşlardır. Devletçikler bile değil, feodal birlikler kurmuşlardır. Şehir devletleri kurmuşlardır. Bölgenin yerel yöneticilerinin Türk olmasından dolayı Araplar yedinci yüzyıldaki bölge halkına da Türk demiştir. Arapların Türklerden haberdar olması da bölgenin iki egemen gücü Sasani-Bizans mücadelesinin bir sonucudur. Bu mücadelede üçüncü bir güç olan Türklerin Bizanslarla birleşerek Sasanilerle savaşması, Sasaniler lehine olan dengeleri Bizans lehine çevirmiştir. Kur'an'da Sasani-Bizans mücadelesi de geçmektedir. Öyle ki bu mücadeledeki gelişmeler Arapları çok yakından ilgilendiriyordu. Neden? Çünkü Sasaniler Arap coğrafyasını istila etmek isterken Bizanslar daha ılımlıydı. Ayrıca Arap Yarımadası'ndan Levant bölgesine, yani günümüz İsrail, Filistin e, ve Lübnan'ı kapsayan bölgeye Akdeniz'e uzanan bir ticaret hattı Arap ekonomisinin adeta can damarıydı. Bu hat Bizans ve Bizans'ın müttefiği günümüz Kuzeybatı Arabistan'ından Ürdün topraklarına uzanan Arap Gassani Devleti'nin topraklarından geçiyordu. Kuzeydoğu Arabistan'dan Güney Irak'a uzanan topraklarda ise Sasanilerin vassal devleti olan Arap Lahmiler vardı. Bölge sürekli bir savaş içindeydi. İslam peygamberinin Habeşler ve Türkler sizle savaşmadıkça onlarla savaşmayınız şeklindeki şeklinde rivayet edilen hadisinin sebebi de Türklerle düşman olmanın Sasanilere çok pahalıya mal olduğunu görmesinden ötürüdür. Dönemin Arap algısında dünya üzerinde iki büyük güç varken bunların çekişmesine Türkler kuzeyden gelerek dahil olmuş ve tüm dengeleri alt üst etmiştir. Türklere dair rivayetler ve haberler ise ticaret yollarıyla Mekke ve Medine'ye kadar gelmiştir. Tekrar başa dönecek olursak Türk olma ihtimali kesin olmayan fakat Türk olma ihtimali olan sahabeler ise bölgeye köle olarak gelmiştir. O dönemde bölgede sürekli savaş olduğu için sürekli köle alınıyor. Köle fiyatları oldukça e, ucuz diyor. Çünkü Bizans girdiğinde Sasanilerden köle alıyor. Sasaniler ilerlediğinde Bizans ve müttefiklerinden köleler alıyor. Ve bu köleler e, bölge coğrafyasındaki çeşitli halklara satılıyor.